Sevgili seyirciler, İstanbul'dan hepinize mutlu günler diliyorum. Ben Cüneyt Ersan. Bereket Sigorta Ümraniyespor Beypiliç Boluspor maçının naklen yayınına TRT Spor ekranlarına hoş geldiniz. Şu anda çok güzel bir zeminde karşılaşma oynanacak. Bunu belirtelim. Kutluhan Bilgiç maçın hakemi, Deniz Turgut, Cemil Tunç yardımcıları Yusuf Aydın maçın dördüncü hakemi. Ümraniyespor'da diziliş de birazdan ekranlara gelecek. Musa Sow bugün 11'de ve sevgili seyirciler Alim Öztürk yine 5 numaralı formayla 11'de görev yapacak ve son karşılaşmalarda, son haftalarda Ümraniyespor takımında stoperde görev yapan oyuncusunu kadroya almadı teknik direktör Vasco Fernandes yer alacak. Boluspor'un 11 ekranlara geliyor. Dizilişi birazdan getireceğiz ekranlarınıza. Mourinho Covid nedeniyle testleri negatife döndü ama yine de karantinada olduğu için maç kadrosunda yer alamadı. Gökhan Sazdağı da dün sakatlandı ve o da maç kadrosunda yer almıyor. Gökhan Sazdağı geçtiğimiz hafta Altay'ı 1-0 mağlup edilen karşılaşmada golü atan oyuncuydu. Evet, Boluspor'un yedek oyuncularını da dizilişte şu şekilde Boluspor'da kalede Mosquera, savunmada Kerim, Aykut, Ali Keten, Fethi, orta alanda Melih Bekir Tugay, Alican Aras, ileride de Raydel Poepon 11'i sevgili seyirciler. Ordu takımlarının artık sözü futbolculara bırakacağız. Kutluhan Bilgiç son hazırlıkları yaptı, tamam işaretini aldı, kronometresini ayarladı. İlk düdüğü çaldı ve Sow'un başlama vuruşuyla maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Glumac ileri doğru Kevin May'i indirdi. Yerlerini görüyorum Boluspor'un. Alican sokuldu, pas istedi. Orta ceza sahasına doğru Eyüp çıkardı. Şimdi Melih kaleye vuruyor ve dışarı gidiyor top. Melih Okutan. Alkışlar ona sevgili seyirciler, yedek oyunculardan ve kulübeden. Melih Okutan sert vurdu ve bakın işte burada tam da pozisyon almamıştı kaleci Eyüp. Top yandan dışarı gitti. Kale vuruşunu da Ahmet Eyüp kullanmak üzere. Şimdi Gomis orta, kafa vuruşu yandan dışarı gidiyor. Musa Sow vuruyor, top yandan dışarı gitti. Son derece önemli bir pozisyon sevgili seyirciler. İşte orta, Sow, top yandan dışarı gitti az farkla. Götürüyor sağ kanattan Serkan. Mayi tek top oynuyor. Alaaddin yerden bir orta geldi. Mayi vuruyor, son anda Mosquera. Son anda Mosquera. Kevin Mayi vurdu. Mosquera topu parmaklarının ucuyla çeldi kornere.
Maçın şu ana kadar en güzel hareketiydi sevgili seyirciler. En güzel anı. Melik Alaaddin karşısında. Melih şimdi bir ara pası, gol pozisyonu. Aras karşı karşıya, kaleci inanılmaz çıkardı. Dönen top, kale boş ve son anda çizgi. Son anda çizgiden çıkartıyor. Son anda çizgiden çıkartıyor savunma sevgili seyirciler. Ümraniyespor'da Ercan. Ercan çıkardı çizgiden. Şimdi orta ceza sahasına doğru kontrol edemedi Poepon ve bu top dışarı gidiyor. Aras'ın vuruşunda gole izin vermemiş. Sonrasındaki vuruşta da Ercan topu çizgiden çıkartmıştı. Şimdi Batuhan Artarslan Gomis'e doğru. Gomis. Kerim müdahalesi, penaltı. Penaltı, Kutluhan Bilgiç beyaz noktayı gösterdi. Orada yapılan müdahale Gomis ve maçın hakemi penaltıyı verdi sevgili seyirciler. İzliyoruz bakın. Gomis burada, bu hareket sert diyor maçın hakemi. Ceza sahası içinde pozisyon ve Gomis'in ceza sahası içinde yerde kaldığı pozisyonda maçın hakemi beyaz noktayı gösterdi. Kutluhan Bilgiç işaretini vermek üzere. Verdi. Şimdi Batuhan geliyor. Batuhan vuruyor, topu dışarı attı. Batuhan Artarslan penaltıyı değerlendiremiyor sevgili seyirciler. Batuhan Artarslan ve ilk 45 dakikayı bitirdi şu anda Kutluhan Bilgiç. İşte futbol bu nedenle çok ilginç ve cazip bir oyun. Şu anda büyük bir sevinçle içeri gidebilirdi Ümraniyesporlu oyuncular. Özellikle görüntüdeki Batuhan, ama penaltıyı değerlendiremedi sevgili seyirciler Ümraniyespor Batuhan'la ve biraz üzgün gidiyor Ümraniyesporlu oyuncular. Kevin Mayi, Fethi karşısındaydı, pasını verdi. Tekrar Mayi'ye doğru. Koştu ama orta alanda Bekir topu aldı. Alican koşu yapıyor. Ona doğru Alican. Şimdi Alim'den bir hata. Alican Poepon boş. Bir vuruş kalecine sekti. Dönen top son anda. Son anda savunma araya giriyor. Son anda gerçekten çok önemli bir müdahale Alim. Önce hatayı yaptı. Burada kaçırdı rakibini. Ama bakın Alican'ın vuruşunda Poepon tam vuracak. Doğru yere gitti Alim ve topu dışarıya çelmeyi başardı. Gol! Top ağlara gidiyor ve Beypiliç Boluspor 1-0 öne geçiyor. Gerçekten son derece önemli bir atak sevgili seyirciler ve top ağlara gidiyor kafa vuruşuyla ve de Melih sağ kanattan ilk kez bu kadar rahat bir şekilde ceza sahasına girdi. Tugay'ın attığı golü bir kez daha izliyoruz sevgili seyirciler. Tugay Kaçar kafayı vurdu ve kaleci Ahmet Eyüp'e rağmen top ağlara gidiyor. İşte Melih, işte ortası ve işte Tugay'ın kafa vuruşu ve topun ağlara gidişi. Durum 1-0.
Belki de maç yeni başlayacak. Çünkü Ümraniyespor maçın büyük bölümünde iyi oynayan takımdı. Boluspor'un da etkili olduğu pozisyonlar bulduğu bölümler vardı. Penaltıyı kaçırmıştı 45+2'de ev sahibi takım Ümraniyespor ama golü bulan 83. dakikada konuk takım Beypiliç Boluspor oldu Tugay'la sevgili seyirciler. Eyüp'e. Herkes ileride Ümraniyespor'da pas olarak kullanıldı. Serkan Göksu şimdi dolduracak ceza sahasına doğru, öyle yapıyor. Glumaç'a doğru geliyor. Glumaç'ı indiriyor. Aykut Demir Glumaç'tan sekti. Gözler maçın hakemine çevrildi ve bir kontratak şansı daha. Mihajlovic sol kanatta, Hamza bekledi. Sol tarafa doğru Mihajlovic'in olduğu noktaya doğru Ahmet Eyüp çıktı. Kurtardı. Kaleci, kale boş. Şimdi Mihajlovic ve top ağlarda gol. Durum 2-0 oluyor. Durum 2-0 oluyor ve Beypiliç Boluspor sevgili seyirciler durumu 2-0'a getiren golü bulduktan sonra işte bir sevinç yumağı haline geldi. Kırmızı beyazlı oyuncular Mihajlovic akıl dolu bir şekilde topu kurtardı Eyüp'ten ve de Hamza Gür'ün işte bakın bu asisti diyelim artık, uzun top isabetli pas, kaleciden kurtardı. Mihajlovic böyle golü attı, durum 2-0 ve 90 dakika bitti sevgili seyirciler. Nemanja Mihajlovic ikinci gol ve maçın sonucu Bereket Sigorta Ümraniyespor 0, Beypiliç Boluspor 2.